Vitrin bakmak gibisi yok değil mi sevgili ailem?
Lüks eşyaların hayvanat bahçesi gibi.
İçeri girelim. Vay canına.
Sence bunun hakkını verebilir misin?
Bilmem. Peki ya sen?
Hey baba, şu havalı gözlüğe bak. Gelecekten geldim. Alalım mı?
Hayır, bunlara paramız yetmez evlat. Sadece bakıyoruz. Hadi yan tarafa bakalım.
Aa, hiçbirini alamıyorsak niye zaman harcıyoruz ki burada?
Bazen alacakmış gibi yapmak da güzeldir.
Güzel değil, berbat.
Aa! İmza alabilir miyim lütfen?
Ee, evet, sanırım işte oldu.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bu da neydi şimdi?
Şununla ilgili olabilir mi sence?
Ben Maria Media. Bu da Kanal on bir haberleri. Az önce dünya pop süperstarı Zillion Breaks'in kaybolduğu haberini aldık. Zillion, Bebeğin Babanı Satın Alırım Senin adlı single'ıyla on iki senede iki milyon albüm satmıştı.
İnanmıyorum. Daha yakışıklı halim.
En son bugün şok edici haberler verdiği bir basın toplantısında görüldü.
Şunu bilmenizi isterim ki şöhretten ve bana verilen her şeyden bıktım. Sadece normal bir hayat istiyorum.
Bu ulusal hazine bulunana dek normal yayınımıza dönmeyi düşünmüyoruz asla.
Bu çok garip.
Buna inanmıyorum. Zilin şu an benim mağazamda. Lütfen o gözlük sende kalsın. Zilin Breaks'in ürünümüzü takmasından mağazamız onur duyar.
Şunu iyi anlayalım. Zillion Breaks çık olduğumu sandığın için bu gözlüğü bedava mı veriyorsun? Şu popstarın yokluğunda hayatı, ünü ve serveti benim olabilir.
Hop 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 dur Cricket. Bizim, bizim olabilir. Anneni bunun dışında bırakma.
<laughs>
Lüks şemsiyelerden oluşan bir mağaza.
Ne gereksiz bir şey.
Kesinlikle.
Kimim ben? Neden böyle ünlüyüm? Ha, keşke sıradan insanların arasına karışabilseydim ben de.
Sence bu nasıl tatlım?
Ne normal bir aile. Sade, çok saf. Çok candan.
Lüks şemsiye gibisi yok değil mi? Cricket nerede? Ah, oradaymışsın. Hadi eve geliyor musun oğlum?
Ben oğlun. Normal bir hayat sürme şansı. Ajans yok, menajer yok, paparazzi yok. Evet baba, ben eve geliyorum.
Bu giysiler sayesinde Zillion'ın tıpkısının aynısı olacağım.
Ben de menajerin olacağım.
Her şey hazır. Ee, nasıl olmuşum?
Pop süperstarı gibi.
Tam isabet.
Beni mi çağırdın?
Ben Zillion Breaks bu giysileri istiyorum. E şimdi para ödememe gerek yok değil mi?
Ay şaka mı bu? Bu şehirde Zillion Breaks'e tek bir mağaza bile para ödetmez.
Bunu test etmeye ne dersin?
Evet. <laughs> Ünlü olmak harika.
Yeni ailemle birlikte sade bir hayat yaşıyorum. Öğrenecek çok şey var. Sen